Çok saygıdeğer hemşerilerim, belediye meclis üyelerim, basınımızın değerli temsilcileri, değerli muhtarlarım, hülasa sevgili hemşerilerim. Bugün medikal araç ve gereç dağıtım için, engellilerimize medikal araç ve gereç dağıtım için burada toplanmış bulunuyoruz. Hepinize hoş geldiniz der, saygı ve hürmetlerimi sunarım. Tabii dernek başkanımızla epeydir istişare halindeydik. Sağ olsunlar masraflarımızın araç masrafını ve diğer masraflarımızı karşılayarak Almanya'dan bize bunu temin ettikleri için kendilerine başta teşekkür etmek istiyorum. Engellerimiz inşallah dağıttığımız bu araçların gündelik hayatlarını kolaylaştıracağından hiç şüphem yok. Biz zaten onların hayatını kolaylaş-, kolaylaştırmak için geldiğimizden, geldiğimiz günden bu yana her türlü kolaylığı yaptığımız her türlü eserde onların erişebilmeleri noktasında her türlü gayreti gösteriyoruz. İşte bunların içerisinde en önemlilerinden biri denize giremediklerini söylemişlerdi. Biz de yaptığımız Doktor Devlet Bahçeli Parkı'na engellerimizin denize ulaşabilmesi için e, rampamızı yaptık. Gençlerimiz, engellerimiz istedikleri vakit deniz sezonunda denize girmekteler. Şimdi tabii getirdiğimiz araçlar en-, engellerin özellikle ihtiyacı olan akülü araba, tekerlekli sandalye, yürüteç ve hasta yatağı gibi araçlarımızı bugün inşallah burada ihtiyaç sahiplerine teslim edeceğiz. Onlara şimdiden hayırlı olsun diyorum.
Ve dediğim gibi tüm projelerde, tüm projelerde engellerimize yönelik her türlü adım attık. Gece gündüz bizi aradıkları vakit, bize ulaştıkları vakit önündeki engelleri kaldırmak için her zaman onlara gayret gösterdik. Kapımızı da açtık, telefonumuzu da açtık, gönlümüzü de açtık. Onları burada çok sevdiğimi belirtmek istiyorum. Onlar aslında engelli değil. Onlar aslında bu engelleri yenen insanlar diyorum. Onları öpüyorum. Onları bir alkışlamanızı istiyorum.
Anamur sahilinden herkese merhabalar. Anamur, Mersin'in denize kıyı şirin turistik ilçelerinden bir tanesi ve sahiliyle ünlü. Anamur merkezde bulunan Pullu Orman İçi Milli Parkı'ndan Anamurium'a kadar olan sahil bandının uzunluğu tam on yedi kilometre. Ve şimdilerde bu sahil bandı yenilenen yüzüyle çok daha güzel. Ekim iki bin yirmi birde çalışmalarına başlanan Doktor Devlet Bahçeli Sahil Yolu Projesi'nin birinci etabı on dokuz Mayıs iki bin yirmi ikide hizmete açıldı.
Kentsel yaşam alanlarının nefes alma yeri yeşil alanlar ve yeşil alanlarla ilgili en önemli detay kolay ulaşılabilir olması ve fonksiyonel olması. Burada yaşayan halkın isteklerine cevap verebilecek bir tarzda yapılmış planlaması ne var? Yürüyüş yolları var, bisiklet yolları var, engelli vatandaşların nefes alabileceği alanlar var, kafeteryalar, çocuk oyun alanlarıyla kısacası halkın tüm ihtiyaçlarına cevap verebilecek bir şekilde planlanmış, tasarlanmış ve uygulanmış. Anamur Belediye Başkanı Sayın Hidayet Kılıç'a teşekkür ederiz. Anamur konumu itibarıyla da çok özel bir coğrafya. Yazın hiç gitmediği yerlerden, kışınsa sadece selam verip gittiği yerlerden hemen her mevsim Ekim, Kasım da dahil bu sahillerden denize girmek mümkün. Yaşanabilir, sosyalleşmeye uygun, sağlıklı alanlar. Kolay ulaşma sayesinde insanlar burada bolca zaman geçirebiliyorlar ve o yaşam alanının markalaşması vizyonel bir bakış açısı anlamında oldukça kıymetli. Sahil projesinin toplam uzunluğu doksan beş bin metrekarelik bir alanı kapsıyor. Doktor Devlet Bahçeli Sahil Yolu Projesi. Birinci etap tamamlandı. on dokuz Mayıs iki bin yirmi ikide halkın hizmetine açıldı. İnsanlar geziyorlar, dolaşıyorlar, çocuklar oynuyor. Gerçekten çok güzel olmuş. Anamur'a gerdanlık gibi bir hava katmış. Ve ikinci etap devam ediyor Cerenler mevkiinde. Birinci etaba entegre şekilde yapılması planlanan ikinci etapta da çalışmalar devam ediyor. Ve eminim ikinci etapta tamamlandığı zaman Anamur'un çehresi çok daha güzel olacak.
Anamur'u dolaşmaya devam ediyoruz. Anamur farklı medeniyetlere ev sahipliği yapmış, çok köklü bir tarihi barındıran, başınızı çevirdiğiniz her yerde tarihe ve kültüre tanıklık eden eserlerin var olduğu çok özel bir coğrafya. Ve tabii sadece sahili değil, yaylaları da oldukça popüler. Hoş, sürekli ılıman iklim ve yaz hakim olduğu için yaylalara popüler olması hiç de şaşırtıcı değil. Yoğun iş ortamı, günlük stres, bazen hepimiz uzaklaşmak isteriz ve bence yapılabilecek en iyi şey kendi kendinize kalabileceğiniz, kendinizi iyi hissedebileceğiniz en güzel yerlerden bir tanesi de tabii böyle sessiz, kuş cıvıltıları içinde oksijeni bol ormanlık alanlar. Cumhuriyetimizin kuruluşunun doksan dokuzuncu yıl dönümünde Belediye Başkanı Hidayet Kılıç'ın çabalarıyla açılmış burası Recep Tayyip Erdoğan Doğa Parkı. Bugün biz de çok yoğun bir tempoyla çalıştık. Anamur sokaklarında dolaştık. Anamur'un gezilip görülebilecek çok fazla yeri var. Bu tempo açıkçası bizi de yordu. Sahilden sonra dağ havası alalım istedik. Ha, böyle de bir güzelliği var. Yarım saatlik bir zaman aralığında isterseniz hem deniz hem de dağ keyfi yapabiliyorsunuz. Ha, burada neler var? Yürüyüş yolları yapılmış. Bisiklete binebilirsiniz. Ailecek gelip piknik yapabilirsiniz. Barbeküler var ve oldukça temiz görünüyor. Bu tür sosyal tesislerin en önemli sorunu temizlik ve su sorunudur. Ama burada gerçekten o da çok iyi bir şekilde koordine edilmiş. Her yer çok temiz, su sıkıntısı da yok. Günlük rutine sağlıkla devam etmenin reçetesi. Evet, bir saattir yürüyorum burada. Gerçekten çok keyifli. Burada geçireceğiniz bir saat yaşam kalitenize çok büyük artılar kazandıracaktır.
Başkanım, öncelikle Engelliler Haftası on on altı Mayıs Birleşmiş Milletler'e üye yüz elli altı ülkede kutlanıyor. Bugün siz burada engellilere bir takım gereçler dağıttınız. Onunla ilgili konuşmak isterim.
Evet, tabii biz e, epeydir bir projemizdi bu. Tabii kendimiz e, ufak çaplı yine bu tür araçları, e, akülü araba olsun, yürüteci olsun, tekerlekli sandalye olsun, efendim koltuk değneği olsun, buna benzer araçları zaten dağıtıyorduk. Ama Almanya'daki bir dernekle beraber bu işi organize ettik. E, bugün iki yüzün üzerinde e, bir e, işte engelli aracı, akülü arabadan tutun, efendim nedir vinç, kaldıraç, e, koltuk değneği, yürüteç, tekerlekli sandalye gibi iki yüzün üzerinde bir halkımıza, engelli insanlarımıza e, engeller ortadan kaldırmak için kendilerine hediye ettik.
Engelli bireylerin toplumdan hak ettikleri değeri, payı alabilmeleri için onların tabii hayatlarını kolaylaştırıcı gereçler son derece önemli. Ben şunu sormak istiyorum size. Bu yaptığınız bütün projelerde özellikle dikkat ettim, engelliler için de uygun yaşam alanları planlamışsınız.
Çünkü engelliler de bir birey olduğunu, bir insan olduğunu, onların da bu tür haklar olduğunu düşünenlerdenim ve her sağlam insanın da e, biraz sonra engelli olabileceği noktada düşüncelerim var. Bu konuyla alakalı da tabii engellilerimizin her türlü bizim e, oluşturduğumuz tesislerde, oluşturduğumuz yeni eserlerde engelliler de e, her türlü imkandan yararlanma noktasında çalışmalarımızı tüm ekibimizle beraber planlamaktayız ve yapmaktayız.
Ama tabii ki bu bir güne ya da bir haftaya sığdırılacak bir şey değil, bir farkındalık oluşması anlamında çok kıymetli.
Tabii biz öncelikle e, tabii bu tür efendim kaldırım olsun, yine buna benzer eserler de olsun bu işleri uyguluyoruz. Ama en çok istenen noktalardan birisi de denize gir- girme noktasıydı.
Hı hı.
Ve nedir bu Sayın Genel Başkanımızın adını vermiş olduğumuz Doktor Devlet Bahçeli Parkı'nda denize girecek engelli rampası yaptık. Tüm engellilerimiz orada denize girip yüzebiliyorlar.
Evet, o sahil projeniz de gerçekten muhteşem olmuş. Biraz önce gezdik, dolaştık. Ee, birinci etap tamamlandı sanırım.
Birinci etabı geçen sene on dokuz Mayıs'ta açtık.
Hı hı. İkinci etap ne zaman tamamlanacak Sayın Başkanım?
Yani bir ay içerisinde açacağım.
Hı hı.
Zaten bitmek üzere, görmüşsünüzdür. Yani alt, altyapısını ışıklandırma olsun, efendim sulama sistemi olsun.
Gördük, evet.
Ee, oraya beş bin kamyon malzeme çektik. Ağaçlandırmayı yapmak üzereyiz. Kamelyaları hemen hemen bitirdik. Ee, buranın şimdi tabii Bir e, parke döşemesi kaldı. Bir de işte efendim nedir bu yürüyüş e, yolları ve e, bisiklet yolları için e, bu helikopter beton dedikleri bunu dökeceğiz inşallah.
Hı hı.
Ondan sonra da hemen açacağız.
Şimdi şu anda bulunduğumuz Tabiat Parkı, Cumhurbaşkanımızın adına ithafen e, hazırlanmış.
E, bu evet.
Sanırım bunu orman işletmesinden tahsis yöntemiyle açtınız.
Tabii. Burası yüz otuz beş dönüm bir alan. E, orman e, işte orman Orman Müdürlüğü ile beraber bize tahsis ettiler. Ee, bunun yanında tabii ki halen tam tamamlanmış değiliz. Çünkü daha yukarılara yeni kamelyalar yapacağız.
Hı hı.
Ve en üst noktada da tel örgüyü çevirdikten sonra o hemen tel örgünün bitişinde yürüyüş yolu, bisiklet yolu e, yapıp insanlarımızın e, spor yapan spor aletleri koyacağız. Yine şu karşı alana da bu e, macera parkı dedikleri alan oluşturacağız.
Şimdi Anamur çok köklü bir tarihi olan doğasıyla, sahiliyle, yaylalarıyla, kültürüyle çok özel bir ilçe ve konum itibariyle de öyle. Her yere yakın bir kere. Gazipaşa, Ermenek, Karaman, Bozyazı tam ortada. Yol biraz Mersin'den gelirken kıvrımlı ama manzara muhteşem.
Evet.
Akdeniz Sahil Yolu projesi tamamlandığı zaman sizce Anamur turizmden hak ettiği payı tam anlamıyla alabilecek mi?
Tabii şimdi şöyle bakmak lazım. Şimdi turist niye gelir? Dinlenmeye gelir, rahat etmeye gelir.
Hı hı.
Ama e, tabii bu yollar daha önceki durumunu düşünseydiniz bir turist gelip de buraya din, dinlenmeye dinlenmeye gelmez.
Yok, ben hatırlıyorum. Ay, evet.
Ama büyük çoğunluğu zaten bitti. E, hatta bugün Sayın Valimiz buradaydı. Bir an önce şuraya açılsın dendi. Herhalde bugün yarın açacaklar. E, nedir? Aydıncık'ın az bir kısım kaldı. Batı tarafında da havalanı noktasında E, ihale edildi. E, Gazipaşa tarafının yine otuz beş kilometre çift olmayan, yol olmayan on yedi buçuk bizde on yedi buçuk Gazipaşa tarafında. Gazipaşa on bir kilometrelik tünelle aşılacak. Tünelin yarıdan fazlasını deldiler.
Evet.
Bizim kısımda on yedi buçuk kilometre ama on bir kilometreye düşüyor. Tünel ve viyadükler orayı da açacağız. İhalesi yapıldı. Tünellere de başlandı bizde de.
Evet zaten.
İnşallah olduğu vakit nedir? Turist tabii buraya yatırım yapılacak. Yani yatırım nedir? Yani şu an beş yıldızlı otelimiz yok. Bizim hedefimiz zaten burada beş yıldızlı otelleri çoğaltmak. Çünkü Alanya doldu. E, Gazipaşa'da uygun yer yok. Mecbur buraya yatırımcı buraya gelecek. Gazipaşa Havaalanı'nda da yani kırk beş dakikada Gazipaşa Havaalanı'na inen bir insan burada olacak. O zaman e, tabii ki gelip burada dinlenmek isteyecek.
Peki şimdi benim aklıma şu geldi. Hani turist geldiği zaman daha da kalabalıklaşacak ve sizin bu yaptığınız bu iki büyük proje insanların e, günlük stresi atmalarını sağlayacak. E, kentleşme anlamında vizyonel bakış projeleri. Sanırım bu onun bir adımı değil mi?
E, tabii ki şimdi nedir? E, geçen sene denize gireceğim dese, de, deseydin, e, duş alacak denizden çıktın, duş alacak yerin yok, üstünü değiştireceğin bir kabin yoktu.
Hı hı.
Efendim affedersiniz, e, Denize çıktığın vakit lavabomuz yoktu. Ama şimdi bugün istediğimiz gibi denize girip her türlü imkanımız hazır.
Hatta yarım saat sonra dağ tarafında böyle bir ortamda piknik yapma imkanı da var.
E, tabii ki, tabii, tabii. Nedir piknik malzemelerini getir, otur karşıya, çocuk otur orada piknik yap, çocuklarını da hemen gönder, çocukların da orada gitsinler, e, oyun alanında oynasınlar, gözünde de her tarafında takip edebilir.
Hı hı. Peki hep güzel şeyleri konuştuk. Cumartesi günü bir hortum oldu burada Sayın Başkanım.
Cumart, evet.
Ee, çok mu zarar? Önce onu sormak isterim.
Tabii şöyle söyleyeyim, biz hortuma alışığız. Her sene küçük çaplı bir hortumumuz olurdu.
Hı hı.
Yani üç beş seramızı yıkardı ee, ve bununla da şükür derdik. Ama bu sene işte cumartesi günkü meydana gelen hortumla bin beş yüz dönüm üzerinde bir e, seramızı yıktı. E, altmış sekiz e, konutta hasar meydana getirdi. İçindeki eşyaları ve kapı, pencere, balkon noktasında ciddi bir hasar oluşturdu. Yine on üç insanımız e, hafif şekilde yaralandı. Şükür, yani can kaybımız yok, ona şükrediyoruz. Yine bunun yanında sekiz aracımız hasar gördü. Böyle bir hortum oluştu. Tabii Sayın Cumhurbaşkanımız Cum Cumartesi günkü mitingde Anamur'daki tespitler yapıldıktan sonra gerekli yardımı yapacağını söyledi. Sayın Valimiz de bugün buradaydı. Biz de buranın bir an önce afet ilan edilmesini istiyoruz. Epey yollarımızda göçme möçme oldu ve buna benzer hadiseler oldu. Bunun bugün itibariyle yollarımızda kapalı hiçbir yer yok. Hepsini Anamur Belediyesi olarak o gün e, afet başladığının bir yarım saat içerisinde sahadaydık ve bütün müdahaleleri biz yaptık.
Ve bir şey daha fark ettim. Halk sizi gerçekten çok seviyor. Bunu öğretmenlik geçmişinize bağlayabilir miyiz?
Ben de halkımı çok, ben de onları çok seviyorum. Bu, bu iş karşılıklıdır. Ben onları seviyorum.
Hı hı.
Yani ben onlara hep şunu derim. Bu can bu bedende durduğu sürece ister siyaset olsun ister olmasın. Size bu can bu bedende durursa hizmet edecek Hidayet Kılıç diyorum. Daha ne diyeyim?
Değil mi? Evet. Şimdi biraz muz sormak istiyorum bir de.
Evet.
Ee, muz seracılıktan önce bin dokuz yüz doksanlara kadar Türkiye ihtiyacını yüzde on sekizini karşılarken doksanlardan sonra bu modern seralarla bu oran yüzde seksen beşlere kadar çıktı. Ama ne yazık ki buranın tarihten gelen bu rüzgarlı burun ismi seralar için az önce de konuştuğumuz gibi zaman zaman tehlike teşkil edebiliyor. Buna rağmen muzda oldukça iyi bir yerde değil mi?
Tabii şu an e, Anamur muzu Türkiye'deki üretilen muzun yüzde elli beşini üretmekte.
Anamur. Hı hı.
Yani nedir artık muz sadece bir Anamur'da değil. Yani e, Fethiye'den tut Hatay'a kadar artık muz e, seralarını görebiliyorsunuz. Muz üretilebiliyor. Muz da arz ve talep dengesinde epey bir denge noktasına da getirdi. E, ama Anamur e, muzun başkentidir. O e, ne diyeyim, o isim bizdedir, onu kimse alamaz.
Yerli muz tanımı deyince Anamur muzu aklımıza geliyor.
Tabii. Ya tabii ki yani zaten şunu söyleyeyim. Şimdi e, Reklam olacak ama olsun. Ne diyoruz? Azman dediğimiz bir tür var. Şimdi azmanı Amerika'dan, Afrika'dan getir. Tadı çok bizimkiyle kıyasladığında ayrı bir aroması var buradaki yetişen. Aynı cins ama buradaki aroması çok değişik.
Hı hı.
Bu da ben buranın havasına, suyuna ve toprağına bağlı.
Kesinlikle. Bir de mesela alternatif tarım anlamında tropikal meyvelerde de çok ciddi bir çıkış yapıldı.
Son son dönem, son dönem, son dönemde ona ciddi bir, çünkü muzun artık arz talep noktasına geldikten sonra insanlar yeni arayışa girdiler. Nedir? Ürün desenini genişlettiler. Nedir? Efendim mango eken var, avokado eken var, ejder eken var. Ee, nedir? Çileğe ciddi bir yönelme oldu. Çilekte mesela ee, şu an bir numarayız Türkiye'de ilçe olarak rekolte.
Silifke duymasın başkanım.
Duyarsa duysun, rekolte olarak biz elimizde belgeler var yani.
<laughs> Aha, evet.
Biz onu biriyle yarışma babından değil. Bizim buradaki ürettiğimize baktığımızda e, rekolte noktasında biziz. Yani e, geçen yıl e, yaklaşık olarak bir milyar civarında çilekten bir milyar civarında da muzdan gelir elde etti Anamur.
Evet, Anamur'un halkı bu bağlamda zaten refah seviyesi oldukça yüksek çünkü <laughs> evet.
Anamur'un halkı zengin şükür. Gönlü de zengin.
Ama o sizi zorlamıyor mu Sayın Başkanım? O zengin oldukları zaman çok daha fazla çaba göstermek gerekmez mi?
Yo, gayet iyi. Anamur halkı bölüşmesini bilir işte. Ee, en son Maraş'ta meydana gelen depremde e, kırk yedi tır sadece malzeme gönderdi. Anons ettik.
Hı hı.
E, ne kadar bir tane ikinci el olmamak üzere bütün malzemeleri kırk yedi tır sadece belediyenin öncülüğünde gönderdik. yirmi yedi iş makinesini gönderdik. Bu zenginliğin belirtisi. Anamur halkı hem zengin hem gönlü de zengin.
Tamamlanmış projeleri konuştuk. Bir kısmı hala devam eden projeler var. Bir de planlanan projeler var. Neler bunlar Sayın Başkanım?
Şimdi şöyle şöyle söylemek istiyorum. Tabii biz geldiğimiz vakit Anamur Belediyesi gerçekten çok zor durumdaydı. Yani birinin devri sabık yaratmak için söylemiyorum bunu ama geldiğimizde her şey gerçekten problemli. Geldiğimde traktörü bile kiraladım ama ne yaparız dedim ben. Önceliğimiz yola verdik. Ama yolu yapmak için de nedir? Maliyeti düşürmek lazımdı. Önce kırk dört tane yeni kamyondur, iş makinasıdır. Bunları temin ettik. Sonra taş ocağımızı kurduk, asfalt şantiyesini kurduk. Yani nedir? Bunu ihaleye çıktığımız vakit bir beş metre genişliğinde bir kilometrenin uzunluğu eğer üç yüz bin liraya yapı, yapıyorsak biz yüz bin liraya mal eder olduk. Ya bu da nedir? iki yüz bin lira e, belediyenin cebine, halkın cebine kaldı. Dolayısıyla o iki yüz bin liraya da yol yaptık. Yani şu an altı yüz kilometrenin üzerinde yol yaptık.
Hı hı.
Asfalt yol yaptık. Niye? Adam çileğini yetiştiriyor, muzunu yetiştiriyor ama e, üretici merkeze getirinceye kadar yani nedir? Birinci sınıf olan bir mal ikinci sınıfa düşüyor. Biz önceliğimiz buna da verdik.
Hı hı.
Yani önceliğimiz dedi ki yol problemini çözelim. Bugün e, en ücra noktasında e, girdiğimiz mahallenin veya da eski, eski adıyla köyün ev olan her, her evin önüne giriyoruz. Her evin önüne giriyoruz. Yani adam ev, evinden çıktığı vakit toprağa veyahut da çamura basmadan E, ilgili yere getiriyor. Ürettiği mal zedelenmeden merkeze geliyor. Biz buna çok buna önem verdik. Yani yola çok önem verdik. İşte dediğimiz gibi e, burayı ve aşağıdaki projelerimizi gördük. Sonra parklarımızı çoğalttık. Yayla bölgemiz bizim üç tane e, tabii yani üç tane büyük yaylamız var.
Ünlü yaylanız var, evet.
Nedir? Yazın da bu yaylalara yirmi beş otuz bin insan çıkıyor. Pazar yeri yaptık oraya. Çünkü nedir? Adam şuraya getirmiş güneşe, e, hem satıcı güneş başına geçmekte hem e, alıcı güneş başına geçmekte. Ne yapalım? Biz çok modern pazar yerleri yaptık. Yani geldiğimizden bugüne kadar e, dediğim gibi Anamur'da hedefimiz asfaltsız muz serası dahil, evlerin önünü bırak muz serası dahil yol bırakmamak. Hedefimiz bu. Bu noktada çalışmamızı hızlı bir şekilde devam ediyoruz. İşte şu anda e, ekiplerimiz sabah yedi, akşam yedi asfalt dökmeye devam ediyoruz.
Peki Sayın Başkan, Dragon Çay Venedik'e benziyor.
Evet.
O orayla ilgili bir projeniz yok mu?
Şimdi <clears throat> tabii tabii tabii. Yani şimdi Dragon Şahin'i biz geldiğimizde ihale edilmişti. Hemen ödeneğini çıkarttırarak buranın e, e, işte D S'den ödeneğini çıkarttık, takip ettik ve bu noktaya geldik.
Hı hı.
Şimdi tahsisini istedik. Eğer orayı biz tahsis edildikten sonra burasını e, yürüyüş parkurlarıyla, piknik alanlarıyla, efendim kafeteryalarla, e, spor alanları, rekreasyon alanlarıyla çoğaltacağız.
Gerçekten muhteşem ama orasının eski halini biliyorum.
Evet. Oranın yukarıya doğru da yukarıya doğru devam ediyor.
Hı hı.
Orası eski hali biliyorsunuz mezbelelikti. Yani ne?
Ama o hali bile çok güzeldi.
Tabii yani şu an yani şimdi gayet güzel yine Anamur Şehir Stadı.
Nostalji anlamında.
Bu sene çıkamadık. Üçüncü lige biz bir alttan aldık, bala çıktık. Bu sene de üçüncü lige çıktık ama finalde kaybettik bir sıfır.
Hı hı.
Yoksa e, cumartesi maçımız vardı. Çıksaydık bugün üçüncü ligdeydik. Anamur Şehir Stadı'nı yeniliyoruz. Nedir? on altı buçuk milyon lira para aldık şeyden. Geldiğimizde üstünde türbün yoktu. O türbünü yaptırdık. Şimdi de on altı buçuk milyon aldık. Zemini dahil karşıya ek türbün. Yeni bir modern Anamur Stadı yaparak gençlerimize de spor yaptırmak istiyoruz. Yine Sefa Mert Stadı'nı yaptık. Belediyenin kendisidir. Sefa Mert Stadı'nı yaptık. Ee, antrenmanlarımızı orada yapacağız. Hemen bitişiğindeki eski bir düğün salonu olur. Yeniden restore ettik, restore ettik yeniden. Ee, orayı da şu an sporcularımızın sürekli kalacağı, içerisinde her türlü sosyal tesisin olacağı bir yer yapıyoruz. Yani gençlerimizi de spora yönlendiriyoruz. Çünkü insanlarımız, gençlerimizin enerjisini bir yerde boşaltmak lazım. Ne efendim nedir dijital ortama bağımlı kalsın ne de sokakta başka kötü muamelelere maruz kalmasın noktasında çalışmalarımız, gençlerimiz spora yönelme noktasında ciddi bir çalışmamız var.
Peki festival. Bence bir muz festivali olmalı.
Festival. Tabii festivalimiz var zaten. Temmuz'un yirmi iki yirmi üçünde bu sene yine var.
Hı hı.
Festivalimizi Muz, e, Kültür ve Muz Festivali adı altında her sene yapmaktayız. Yani e, inşallah bu sene de sizi bekliyoruz.
İnşallah.
Evet.
Peki teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sağ olun. Var olun.
Evet, kanalınız aracılığıyla tüm Mersinli hemşehrimize selam ve saygılar sunuyorum. Onlara kolay gelsin diyorum. Sizlere de çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.